Hepinize merhaba arkadaşlar. Barbie yeni ev almaya geliyor. Bu arada Eda ile Barbie. Bakalım ev tepkileri neler? Hadi göreceğiz. Merhaba. Kimse var mı? Ben varım, merhaba. Biz eve bakmaya gelmiştik ama. Tabii buyurun. İlk önce şu evi göstereyim size. Ah, wow, da buranın girişi nerede? Evi çok güzel gözüküyor dışından. İçi de çok güzel, merak etmeyin. Nereden giriliyor? Şu taraftan. Ama burası kilitli. De kapı açılmıyor buranın. Çünkü kilitli. Bazı kişiler izinsiz girmeye çalıştığı için hemen ben şuradan anahtarı şu şekilde ben açabilirim bununla. Kilidini hemen açalım. Vay. Wow. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. İster bu kapıyı böyle açın, ister sığmazsa eşya gelirken böyle de açabilirsiniz. Burası şahane. Evet. Ben şu hırkamı koyabilir miyim şuralara? Tabii koyabilirsiniz. Ben hemen çıkarım. Burası salon. Ay salon diyorum. Burası mutfak. Ama buranın tezgahı nerede? Buranın tezgahı yavaş yavaş gelebiliyor. Güzelmiş. Evet, bence de çok güzel. Çünkü burası çok kullanışlı olduğu için. Hem tezgahı kalkıp inebiliyor. Eğer siz bir ev alırsınız tüm eşyaları size gelecektir. Ve eşyaları sadece 100 lira ödemeniz yeterli olacak. Ama onlar çok pahalı. Genellikle eşyalar o kadar pahalı oluyor, evet. Bir koltuk 1 milyardan aşağı değil. Ama eğer alacaksanız onlar size 100 liraya patlayacak. Yani 100 bin lira değil, değil mi? Yok. Sadece 100 lira. Bayağı iyi ya. Bence alalım bu evi. Hem giriş çıkış da güzel. Bahçesi de var. Şahane. Eşyaları da gelecekmiş. Şuradan çıkabilirsiniz.
Burası yatak odası. Güzel bence ya. Evet. Bu arada eğer isterseniz şuradan kaldırıp burayı yatakta yapabilirsiniz. Vay canına, ama burası iki kişilik değil. Bu biriniz yere de yatabilirsiniz. Yerde tam size göre. Çarşaf da geliyor. Merak etmeyin. Tamam. Ama eğer isterseniz şunu kapatıp yine koltuk yapıp şu iki kişilik kaldırılabiliyor zaten. Tam iki kişisiniz ve bu evi alabilirsiniz bence. Ama biz eşya istiyoruz. Dediğim gibi eşyalar kendisi gelecek. Yiyecek, içecek, her şey. Tamam. Bence biz bu evi alalım ya. İsterseniz bir de diğer evimize bakın. Diğer evde mi var? Evet, diğer evde var. Ve evin eşyaları geliyordur. Ay, o ev çok güzeldi. Ama eşyasız da, eşyaları kendi gelecekmiş, duydun mu? Ha, geliyor. Evet. Bir de bu eve bakın istedim. Burası mutfak sanırım. Ama bu ev bana göre çok küçük ya. Bakayım. Bana göre de çok küçük. Diğer katları hiç uyacak mı sen? Bize bu ev hiç uymadı ama. Yazlık olarak alın. <gasps> İkisi birlikte. Bir bakalım. İkisi birlikte 4000'e patlayabilir. 4000 mi? Pardon 400 bine. Yani iyi. Tamam, ikisini alıyoruz. Buyurun parası. Bu arada sel olma ihtimali yok mu? Burada sel olma ihtimalinin her şeyi var. Sel, deprem ve yangın. Hepsi var. Eğer onu bize getirirseniz hepsini yapabiliriz. Tamam, ikisini birlikte alıyoruz. Tamam, biz diğer eve bir daha bakalım o zaman. Tamam. Şurayı yine açalım. Tamam. Bu arada burası sadece size ait olacak. Yani nasıl yani? Bize ait zaten. Hayır, öyle değil. Bahçesi, her şeyi. Yani bu yerin hepsi. Aa, çok iyi. Aa, bu az önce boş değil miydi bu ev? Evet, boştu. 2 dakikada nasıl doldu burası? Sihirbazlık mı var acaba bu evde? Hayır, sadece hızlı teslimat yapılıyor bu evde. Wow. Ve biz bu evi aldık diye tüm eşyalar geldi. Bu arada bunlar oynayabiliyor. Bahçeye, dışarı. Aynı şekilde bu da oynayabiliyor. Oh, buzdolabı boş ama değil mi? <gasps> Buzdolabı da dolu.
Aa evet. Bu da dolu. Siz de like atın. Hemen yukarı çıkalım. Ayakkabı var. Yukarıda bir Barbie askılı. Yataklar. Öğretmen eşyaları. Tüm eşyalar gelmiş. Biz bu evi aldık arkadaşlar. Yine aynı şekilde depremde de karşılığı getiriyorsun. Ve alalım. Tamam. Arkadaşlar siz de Belinay'ın kanalına like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Ay kolyem düştü. Abone olun. Bye bye.